altı Şubat iki bin yirmi üç. Unutulmaz bir acının, büyük bir mücadelenin başlangıcı. O gün sadece binalar değil, hayatlarımız da sarsıldı. Ama biz milletçe yeniden ayağa kalkmak için kenetlendik. Devletimiz tüm kurumlarıyla sahadaydı. Vatandaşlarımızın yanında olmak, yaraları sarmak için gece gündüz demeden çalıştık. Geçici barınma alanları kuruldu. Temel ihtiyaçlar hızla karşılandı. Ama bizim hedefimiz sadece enkazı kaldırmak değil, şehirlerimizi yeniden inşa etmekti. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde deprem bölgesini ayağa kaldırmak için seferber olduk. Söz verdik, yapıyoruz. Bugün verdiğimiz sözleri bir bir yerine getiriyoruz. Depreme dayanıklı, modern ve konforlu evler inşa ediyoruz. Yeni yaşam alanlarımızda sadece barınmayı değil, huzurlu bir hayatı da garanti altına alıyoruz. Ama biz sadece konut yapmıyoruz. Adıyaman'ımıza vizyon kazandıracak büyük bir şehir meydanı projesini de hayata geçiriyoruz. Yeni meydanımız modern mimarisi, sosyal alanları ve kültürel dokusuyla şehrimizin kalbi olacak. Daha güçlü, daha güvenli ve daha yaşanılabilir bir Adıyaman için çalışıyoruz. Geçmişten aldığımız derslerle kenetlenerek geleceğe umutla bakıyoruz. Çünkü biz bir oluruz, beraber oluruz ve yarınlara sapasağlam bir söz oluruz.